Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun zamandır video paylaşımı yapmıyorum. Tam olarak 229 gün olmuş. 229 gündür video paylaşımı yapmıyorum. Sebebi ise işlerimin yoğunluğundan dolayı zamanım olmuyor. Zamanım olmadığı için video paylaşımı yapamıyorum. Ama video çekmeyi, gezmeyi sevdiğim için yani bu videoların devamı gelecek. Yani telafisi en kısa zamanda olacaktır. Onun için sizleri bilgilendirmek isterim. Şimdi ise kış geliyor malum. Arabanın tekerini değişmeye gidiyorum. O sokak senin, bu sokak benim. Lastikçi arıyorum ama bulamıyorum. En kısa zamanda lastikleri değişip kışa hazır olacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.